Bu bahar, bu bahar karlarla, yağmurlarla gel. Bizim burada susuz, kurak bağlar var. Seni yar etmezler bana sevgili. Aramızda, aramızda aşılası dağlar var. Günler uzadıkça ömrüm kısaldı. Aklımı bu sevda bir yeldir aldı. Yıllar var gözlerim yollarda kaldı. Bir bilsen ardından nice ağlar var. Bir şarkıdır adın dilimde her dem. Bir tutkudur sevdan sensiz edemem. Gelmez isen ben bu yerden gidemem. Beni sana bendeyleyen bağlar var. Bir gittin, dönmedin dünya güzeli. Ne sevincim belli, ne gamım belli. Tekrar düşümdür bir tek teselli. Seni böyle tutan hangi bağlar var? Seni böyle tutan hangi bağlar var?
Bedirhan Gökce ile üçüncü sayfa.